Aşağıdaki ovanın adı ne?
Hangi?
O zeytinlerin olduğu bölge.
O bizim Sonra şey aldı.
Zeytinliköy'ün.
Şimdi Elta var. Elta'da o çalıştırıyor. Zeytinlik de aldı.
Evet.
Koyun var, şey var.
Gökçeada bu tarafta kaldı.
İnek var. Bütün bu yerler Zeytinliköy'dü.
Zeytinliköy'ün arazisi.
Zaten bunun için Zeytinliköy diyor.
<laughs> Evet. Kaç yaşında o tahmini zeytinler abi? Bu zeytinleri orada yetiştirmek de kolay da değil köyde.
Ay, bilmiyorum. Diyor ilk yazarak burada kimin paşa yıllarında bilmiyorum 1500 şey 80 kişi yaşıyordu burada.
Evet.
Ama belki bizim köy daha aşağıdaydı. Sonra yavaş yavaş burada yer daha sağlam.
Merhabalar efendim. Hayır.
O Kapalı.
Kapalı. Burayı gezebiliyorlar mı?
Tabii.
Tabii tabii. Okul burası. Şu anda kapalı.
Hafta sonu okul kapatıyor. <laughs> De şey orada 1500 kimin pasa yıllarında bilmiyorum yani.
Evet.
Tarih bilmiyorum güzel.
1500'lü yıllar eğer 1400'den sonra ise Hamza Bey'de.
İlk yazarak var, 80 kişi ya Todori 80 kişi Yaşıyordu burada ama belki daha sonra taşındı çünkü aşağıda taş var.
80 kişi.
Burada daha sağlam yer.
Evet.
Yani.
Deprem dolu görmüş o zaman.
Evet, yani daha sağlam, taş varsın aşağıda daha sağlam şey binalar.
Kayalara oturmuşlar. Evet.